Azam Bey, Resul neden susuyor? Kimi koruyor?
Resul kendi kininden, öfkesinden başka kimseyi korumaz.
Baba bizden saklamayın. Bunun altında bir şey var. Korkuyorum. Yine iki aile birbirine mi girecek? Yine kan mı akacak?
O acı lokmayı bir daha kimse çiğnemeyecek. Ben ve Hasan yaşadıkça bu asla olmayacak. Diyeti neyse ben öderim.
Ne diyeti bu baba? Resul abim bayılırken bilmiyordum, istemeden oldu diyordu. Ne demek istedi sen biliyor musun?
Bir bildiğiniz varsa bizimle paylaşmanızı isterdim Azam Bey.
Ben bilmem gerekeni bildim Hazar. Gereği neyse yapacağım.
Bu üstü kapalı konuşmalar hiçbir şey çözmüyor Azam Bey.
Ben sana güvendim oğlum dedim. Sen de bana güven, soru sorma. Törenin üstünde hukuk olduğunu ben acıyla tecrübe ettim. Bu dersi bana sen verdin. Ne olacaksa hukuk çerçevesi içerisinde olacak. Bunu bil yeter.
Doktor bey, durumu nasıl?
Sorunun daha çok psikolojik olduğu kanısındayım. Duygusal yönden yıpranmış.
Ne yapacağız peki, ne öneriyorsunuz?
Bir süre dinlenecek ve verdiğim ilaçları düzenli olarak alacak.
Sakinleştirici mi bunlar?
Evet, uykusunu düzenleyecek ve duygu dengesini toparlayacak. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Cesur, oğlum iyi misin biraz?
Celal'i öldürecektim Arda için. Ben ne hale geldim anne?
Sen yapamazdın. Yapmamalısın da. Geçti canım, geçti. Geçti oğlum.